Kazakistan'da yerli bilişim sektörü desteklenecek. Kazakistan Dijital Kalkınma Bakanlığı, Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev'in talimatıyla yerli bilişim programı geliştirecek.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Dijital Kalkınma, İnovasyon ve Havacılık Sanayi Bakanı Bağdat Musin'i kabul etti. Tokayev, bakanlığın iki bin yirmi birdeki faaliyetleri, dijitalleşme ve bilişim sektörünün gelişmesi için yapılan planlar hakkında bilgi aldı.
Все в технологическом тестировании и так далее. По методологии агентства по кадровой службе мы все проводим.
Musin, iki bin yirmi birde altı yüz yirmi sekiz yerleşim yerinde internet kalitesi iyileştirildiği ve iki bin yirmi ikide yüz kırk köye internet erişimi sağlanacağı bilgisini verdi.
И, соответственно, с этого только кадрового резерва будет дальнее продвигание Ну и сектор цифровых.
Görüşmede telekomünikasyon endüstrisindeki iş kalitesini iyileştirmeyi amaçlayan talimatların uygulanması hakkında bir rapor sunuldu. Tokayev, bakanlığa yerli bilişim sektörünü desteklemek için bir program geliştirme talimatı verdi. Kazakistan'da bulunan yabancı bilişim şirketlerinin de yerli bilişim şirketlerine destek vermesi bekleniyor.